Tamam. Hüseyin Karadal'ın suyunu akıtacağız arkadaşlar. Güzün Ekim ayında mıydı Hüseyin, baktığımız?
Kasım falan.
Kasım'da falan baktık abi.
Böyle bir havalı akıyor önce bir.
Delemediydik. Biz de gelemediydik. Adam biraz sıkıntı yaşadı ama dediğimiz suda çıkmamış ama yarısı çıkmış. Bakacağız arkadaş. Bence yarısı da aşağıda yani. Doğru konuşmak lazım. Yalan söylememek lazım. Suyu da bu adamın. Hayırlı uğurlu olsun Hüseyin abi. İnşallah bize ömür boyu bize hayır dua edersin.
Sağ ol, sağ ol. Tabi tabi.
Neden havan akıyor önde?
Böyle ne şirle diyor, ben onu bilemem. Bak.
Aksın biraz, ben şey yapacağım. İleri daha su geliyor mu ona bakacağım.
Ya dursun aşağı.
Bak öyle bakın arkadaşlar. Bana da Gözlüklü Ali diyorlar zaten. Bunu herkes biliyor zaten. Sucu Ali, Gözlüklü Ali.
Şurada gitmesin, böyle bağlayalım.
Bu da Fatih Karadal. Bu da Hüseyin Karadal. Burası Hotamış.
Sen çeksene. Arı alanı diyor.
Kargalan Hotamış. Kargalan mı? Kargalan he. Vatana millete hayırlı olsun diyoruz. Herkese de yardım etmeye çalışıyor arkadaşlar.
Sağ ol, Allah senden razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun.
Alem
Aksın aksın, ben buradan. Daha su geliyor abi daha. Daha dur. Elektrik yaptı, kırdı atıyor işte, kırıyor.
Tam bir bak bakalım.
Bakacağım su bir 15-20 dakika, yarım saat baksın abi, onları bir temizlesin. Anadan daha su geliyorsa burada daha su var, onu söyleyeyim sana. Rapor vereceğim sana. Anladın dediğimi bilmiyorum.
Hem vurur
Neden öyle yaptı?
Ne? Devamlı çalıştıracağım ben bunu ne kadar? Kanallar açıldı mı çoğalabilir belki biraz daha. Bak şimdi biraz üstüne su akar. Şu an ikilik su akıyor yani.
Şu an ikilik akıyor. Şimdi onu ben bilirim. Oradan su bayağı aktı mı da oralardaki su toplanmaya başladı mı da 1,5'luk. Ha daha aşağı su gidiyorsa daha fazla su var. Yani benim de ilk ölçümde burada üçlük falan su gözüküyor.
Yani bu su bize yeter yeter.
Zaten yeter.
Su yeter.
Benim şey yaptım ne biliyor musun?
Normalde tahta tahta sulayacak kadar su var.
Fatih mi? Fatih mi? Ben kızdığım ne biliyor musun? Ya su 1,5'sa adamın alt başından geri.